yirmi Şubat iki bin yirmi dört Salı, Mustafa Kartoğlu, Akşam Gazetesi. ASELSAN ironi de üretti. ASELSAN Genel Müdürü Ahmet Akyol dün savunma teknolojilerinde geldikleri noktayı ve geliştirdikleri yeni ürünleri anlattı. Ama bunlardan birinin önemi farklı. Türkiye iki bin yirmide Azerbaycan'ın Karabağ Ermenistan işgalinden kurtaran Tek Vatan Harekatı'na destek verince Kanada Türkiye'ye askeri ambargo koymuş, özellikle de SİHA'larda kullanılan elektro-optik kameraların satışını durdurmuştu ya. Ambargonun enteresan sonuçları oldu. Tek müşterisi TUSAŞ olan Kanadalı Telemus Systems ertesi yıl istifa etti. Kamera üreten L üç Harris Wescam iki yüz elli üç yüz milyon dolar kaybetti. Türk SİHA'ları ise Aselsan'ın ürettiği CATS, Ortak Diyafram Hedefleme Sistemini kullanmaya başladı. Kullandıkça tanınan CATS'in üretim sayısı yüz yetmiş sekizi buldu ve on ülkeye ihraç edildi. Kanada'nın pazarı küçüldü. ASELSAN CATS'i daha da geliştirerek ASELFLIR beş yüz modelini üretti. Yeni sistem daha yüksek çözünürlük, yirmi kilometreden insan, seksen kilometrede tank tespiti, yine yirmi kilometrenin üzerinde mesafede nokta işaretleme sağlıyor. Üstelik gece şartlarında da. Ahmet Akyol, ASELFLIR beş yüzün benzerlerinden yüzde yirmi otuz daha iyi performans gösterdiğini ve hassas olduğunu vurgularken Kanada'nın ambargosuna getirdi sözü. Kanada'nın bu ambargoyu koyarak bize bu teknolojiyi kazandırdığı için mutlu ve keyifliyiz. Bundan sonra şunu söyleyeyim, bizim kameramız daha iyi. Kanada başta olmak üzere herkese hizmet vermeye hazırdır. Ben Aselsan'ın sadece savunma teknolojileri alanında çalıştığını sanıyordum. Gelişmiş ironi de üretiyormuş. on bin kilometreye nokta atışı. Bitmemiş. ASELFLIR altı yüz yolda daha yüksek bir teknoloji ürünü olan Toygun da hazırlanıyor. Bayraktarlar, Anka üç, Kızıl Elma ve Kaan'ın gözünden sinek bile kaçamayacak. Daha durun, hava savunma sistemi Patriot ve SAMP-T'leri Türkiye'ye satmayan, Rusya'dan S dört yüz alınca da kıyameti koparan müttefikler, yakında Made in Türkiye imzalı Korkut Hava Savunma Sistemi ile tanışacaklar. T S K başarıyla kullanıyor, şimdi NATO üyelerine satışı gündemde. Acaba satmasak mı? Tanklarımız İsrail'e emanetti ya. Türkiye doksan beşlerde eski Amerikan tanklarını İsrail'e modernize ettiriyordu. Bugün Güney Amerika'nın ucunda Şili'nin Alman Leopard tanklarını ASELSAN modernize ediyor. Dünyada beş ülkenin yapabildiği tankları füzelere karşı koruyan Akkor ve Pulat sistemleri ekliyor. Dünyanın öteki tarafında Uzak Doğu'da Filipinlere hava savunma sistemi, Atak helikopteri satıyor. Bunlar İHA SİHA, yazılım, donanım, mühimmat dışındaki işlerin bir kısmı. Türkiye'nin yüksek teknoloji geliştiren yüzlerce şirketten oluşan bir ekosistemi var artık.
Memleket batıyor, başkalarına. C H P'de değişim yok ki. Kemal Kılıçdaroğlu da genel başkanlığa geldiğinde genel sekreter dahil bütün ekibi tasfiye etmişti. Özgür Özel, Veli Ağbaba, Ekrem İmamoğlu üçlü yönetimi de eski genel sekreter, genel başkan yardımcıları, belediye başkanları dahil neredeyse tabana yayılan bir tasfiye yaptı. Kılıçdaroğlu da kazanma hırsıyla milletvekillerinin yarısını küçük partilere dağıtmış, hükümetin yarısını da son gün ırkçılık tüccarı partinin genel başkanına ismen ve ıslak imzalı senetle peşkeş çekmişti. Özel, Ağbaba, İmamoğlu üçlüsü de belediye başkanlıklarını kişisel adamlarına ve H D P DEM Parti'ye dağıtıyor. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı kampanyasına gelmeye tenezzül etmeyen Amerikalı danışmanına görüntülü bağlanarak otuz yıllık görüntülü konuşma teknolojisini Türkiye'yi teknolojiyle tanıştırma diye yedirmişti C H P seçmenine. Özelde daha birkaç ay önce seçim sonuçlarını bilgisayara aktarmayı beceremeyen partisinin adaylarını yapay zeka ile belirlediğiyle övünüyor. Ne hikmetse bu yapay zeka örneğin Eskişehir'de, İzmir'de, Çankaya'da, Esenyurt'ta, Kadıköy'de kullanılamıyor. C H P seçmeni bir. M H P kökenli Mansur Yavaş kazandığında C H P'nin kazandığını sanıyor. Önceki adaylığında seçilemeyince C H P'den istifa ettiği halde. Saadet Partisi adayına C H P listesinde oy verince C H P'nin kazandığını sanıyor. Üstelik o aday seçildikten sonra Saadet Partisi'ne geri döndüğü halde. Eski AK Partili bakanlara C H P listesinde oy verince C H P'nin kazandığını sanıyor. Üstelik o aday seçildikten sonra kendi partisine geri döndüğü halde. H D P DEM desteğiyle belirlenen adaya oy verdiğinde C H P'nin kazandığını sanıyor. Üstelik o aday seçildikten sonra P K K terör örgütü amblemli çocuk parkı yaptırdığı halde. Kılıçdaroğlu Akşener İşbirliği ve H D P DEM desteğiyle önlerine konan eski ANAP kökenli adayı seçtiğinde de C H P'nin kazandığını sanıyor. Üstelik o başkan seçildikten sonra iki genel başkanı kenara atıp sadece H D P DEM'le işbirliği yaptığı halde. C H P seçmeni iki. Türkiye politikalarını Almanya'ya onaylatanları Atatürkçü sanıyor. C H P'yi H D P DEM'e bağlayanları ulusalcı sanıyor. Abla baba diye sarıldığı kişileri tasfiye edenleri kendisine karşı samimi sanıyor. Milletvekilliği, bakanlık, MİT başkanlığı dağıtanların yerine gelip belediyeleri H D P DEM'e dağıtanları değişimci sanıyor. Ablasının İstanbul'da görevini yapmak yerine kişisel çıkarlarının peşinden koşuyor dediği kişiyi liyakatli sanıyor. Asfalt otoparkı bile zarar ettiren ve milyarlarca dolarlık bütçeyi süt dağıttık diye izah edeni başarılı sanıyor. Ankara'da halkın parasını kendi reklamı için kullanan haram yiyordur dedikten sonra şehri posterleriyle donatanı dürüst sanıyor.
Tıpış tıpış oy verecekler diye kendi adamlarını aday yapanları saygılı sanıyor. Marifet bir cümleye çeşitli çap ve ebatta ironiyi sığdırmak, çuvaldız gibi lafı dantel tığı gibi incelikle kullanmak, kelimeleri iğne oyası gibi işleyerek okuyucunun humorunu da kazımak, mesajını kelimelere damara göre sivrilterek acıtırken iyileştiren ilaç kıvamında vermek. İnsan kendinde olmayan marifetlere kızıyor. Ne o öyle, tahminlerinizi ekonomik kullanın çünkü fazla tahmin tüketimi vesveseye yol açar. C H P Genel Başkanı Özgür Özel adaylarımızı yapay zeka ile belirledik dedi. Öyle büyük bir sessizlik oluştu ki içine seksen yıllık C H P hurdası sığar. Sen en güzel duyguların katilisin. Yapaysa C H P yapay gibi cümleler, C H P'yi demlik süzgecine benzetmeler filan. Esra Elönü yalnızca bizde yazıyor sayılsak neyse bizim marifetimizde okumak olsun. Mansur Yavaş'ın haram kriteri, Ankara'dan bir dostum iki video gönderdi. Seçimden seçime C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş muhalefet olarak girdiği önceki seçimde dönemin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in seçim afişlerine işaret ederek şöyle diyor. Halkın parasını kendi reklamını yapmak için kullanan haram yiyordur. İkinci videoda da bina cephelerine asılan devasa Mansur Yavaş posterleri görülüyor. Ve özellikle Cumhur İttifakı adayı AK Partili Turgut Altınok'un belediyeden kiraladığı panoların önünü kapatacak şekilde dikilen korsan billboardlardaki Mansur Yavaş resimleri. Star yazarı Esra Elönü'nün utanmayı unuttuğundan değil, hatırlamaya tenezzül etmediğinden kibrine hayran tanımının kapsamı geniş.